Bismillahirrahmanirrahim. Diyelim cemil günahlarımıza Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah el-azim el-kerim el-rahim ellezî la ilahe illâ hu el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh ve nes'elü tevbete vel mağfirete ve hidayete lena innehu huve't-tevvâbur rahim. Tevbe ya Rabbi, tevbe ya Rabbi, İlahi ya Rabbi. Eğer bizim ellerimizden, dillerimizden, gözlerimizden, kulaklarımızdan, ayaklarımızdan vesaire cevahirimizden bilerek veya bilmeyerek kelime-i küfür, hata, isyan her ne vakı olduysa biz onların cümlesine tövbe ettik, pişman olduk. Bir daha işlememeye azm-ı cezmi kasteyledik. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem Safiullah, ahiri ise Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ikisi ve ikisi arasında gelip geçen bütün peygamberlere kalbimizle iman ettik. Dilimizle ikrar eyledik. Haktır ve gerçektir. Şek ve şüphemiz yoktur. Âmentü billah ve mâ câe min indillah. Âmentü bi Resulillah ve mâ câe min indi Resulillah. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi ve yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallah Teala vel ba'su ba'del mevt hakkı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. İmanımızın tazelenmesi için aşk ile bir dahi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Havva duman geldi mi?
Son nefesler sağımızı solumuzu şaşırmadan, sağımızda Kur'an, göğsümüzde iman, karşımızda Muhammed Aleyhisselam'ı görerek buyurun.
Havva duman.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek buğusuz bir şekilde ruhumuzu teslim etmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni üridü umrete feyessirhâ li ve tekabbelha
Allahümme inni üridü umreten
Minni.
Allah'ım senin rızan için
Allah'ım senin rızan için umre yapmak istiyorum.
umre yapmak istiyorum. Bunu benden kabul buyur
Bunu benden kabul buyur ve kolay eyle.
ve kolay eyle. Lebbeyk.
Lebbeyk.
Allahümme lebbeyk.
Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek.
İnnel hamde ve nimete leke vel mülk şerike lek.
Allah mübarek eylesin. Başkası adına niyetlenen varsa içerisinden mesela ben öyle dedim.